9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa 183 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa 183 cevabı B. Aşağıda size trafik ile ilgili bir dizi kavram verilmiştir. Verilen kavramları kullanarak aşağıdaki cümleleri uygun kavram ile tamamlayınız. Cevap: 6 Trafik kuralları 7, takip mesafesi 8, geçiş hakkı 9, yol çizgisi 10, yaya geçidi 11, kask, koruma gözlüğü, dizlik 12, emniyet kemeri 13, 18 14 ilkokul 15, çevre kirliliği. 6. Trafik kontrolü, trafikte hareketlerin bir düzen içinde ve çevreye en az zarar verecek biçimde düzenlenmesini sağlamaya yönelik hazırlanan planların uygulanması ve denetiminin yapılmasıdır. Bu amaçla konulan kurallara da trafik kuralları denir. 7. Karayolunda aynı şeritte art arda hareket halinde olan iki araç arasındaki mesafeye takip mesafesi denir. 8. Yayaların ve sürücülerin diğer yaya ve sürücülere göre yolu kullanma önceliğine geçiş hakkı denir. 9. Araçların düzenli ve güvenli bir şekilde seyretmelerini sağlamak amacıyla taşıt yolunu şeritlere ayırarak kaplama üzerine çizilen çizgilere yol çizgisi denir. 10. Yayaların karşıya güvenle geçmelerini sağlamak amacıyla taşıt yolu üzerine çizilen çizgilere yaya geçidi denir. 11. Güvenli yolculuk için otomobillerde emniyet kemeri, motosiklet ve bisikletlerde ise kask, koruma gözlüğü, dizlik ve gereçler zorunludur. 12. Özel araçlarda, şehirler arası otobüslerde, şehir içi otobüs ve minibüslerde emniyet kemeri bulundurulması ve kullanılması zorunludur. 13. A2, B, B, C1, C1E, F ve G sınıfı sürücü belgesi alacak sürücü adaylarının yaşı en az 18 olmalıdır. 15. Bütün ehliyet türleri için en az ilkokul düzeyinde eğitim şartı aranmaktadır. 15. Motorlu taşıtlarda otomobilin egzoz çıkış borusuna bağlanan ve zararlı gaz emisyonunu azaltan cihazın, katalitik konvertör, kullanımı, çevre kirliliği önemli ölçüde azaltır. C. Aşağıda verilen yargılar doğru ise cümlenin başındaki boşluğa D, yanlış ise Y yazınız. Cevap: 16 D 17, Y 18, D 19, D 20, Y 21, D 22, Y 23, D 24, Y 25, D. Doğru. 16. Ulaşım yollarının yayalar ve her türlü taşıt tarafından kullanılmasına trafik denir.
Yanlış, 17. Trafikte art arda seyreden araçların hızı 90 km/s ise takip mesafesi en az 60 metre olmalıdır. Doğru, 18. Karayolundan yararlanan bireylere trafik düzenini ve güvenliğini sağlamak amacıyla uymaları gereken yasaklama, kısıtlama ve mecburiyetleri bildiren levhalara trafik tanzim işaret levhaları denir. Doğru, 19. Taşıt yolunu bölünmüş yol durumuna getiren ayırıcı anlamını veren çizgilere yan yana iki devamlı yol çizgisi denir. Yanlış, 20. Dur işaret levhası anlamında olup gidilecek yolun açık olduğu görüldükten sonra yeniden hareket edilmesini bildiren işaretlere aralıklı yanıp sönen sarı ışık denir. Doğru, 21. Yoldan yararlanan bireylere yol ve yolun yakın çevresi, yol kenarında bulunan yerleşim yerleri ve çeşitli hizmet birimleri hakkında bilgi veren işaretlere trafik bilgi işaretleri denir. Yanlış, 22. Otomobillerin şehir içindeki azami hızı 70 km/s, yerleşim yeri dışında bölünmüş yollarda ise 120 km/s'tir. Doğru, 23. Motorlu bisiklet ve motosikletlerde sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma başlığı takmaları zorunludur. Yanlış, 24. Görev sırasında bulunan belirli araç sürücülerinin, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartı ile trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamalarına geçiş hakkı denir. Doğru, 25. Trafik işaret ve görevlilerine uyma mecburiyeti ve öncelik sırası şu şekildedir. Trafik görevlisinin işaretleri, ışıklı trafik işaretleri, trafik işaret levhaları, yol çizgileri ve diğer işaretleme elemanlarıdır. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 183 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.